Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben kanalımın üstüne yeni bir program açıyorum. İsmi Dersleri Öğreniyorum. İlk bölüm olduğu için kolay. Şu kitapları çıkartıyoruz. Yani şu kitapları üstüne çalışacağız. Bu kitaplar üstüne çalışacağız. Matematik, Türkçe ve hayat bilgisi. İlk başta hazırsanız matematiği açıyoruz. Ve defterimizi çıkartıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada biraz biraz hepsinden işleyeceğiz. Evet, açıyoruz. Evet arkadaşlar, sayfa 23'ü. Okuyorum. Aşağıdaki boşluklara büyüktür, küçüktür ve eşittir ifadelerinden uygun olanını yazınız. 11 küçük örnek vermiş. 11 küçüktür. Mesela 22 daha da büyüktür. 20 kalemimizi alıyoruz. 21 küçüktür yazıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. 10 küçüktür yazıyoruz. Evet. 29 büyüktür. 35 arkadaşlar 36'dan küçüktür, küçüktür yazıyoruz. Evet. 28 küçüktür arkadaşlar. Küçüktür yazıyoruz. 34 büyüktür yazıyoruz. 84 büyüktür. 75 küçüktür. 97 büyüktür. G'ye geldik. 82 küçüktür. 70 70 eşittir. 88 küçüktür. Ve 50 büyüktür. Duyamayan vardır diye tekrar ediyorum. A'yı zaten örnek vermiş. C küçüktür. D küçüktür. F büyüktür. Yumuşak G küçüktür. I küçüktür. J büyüktür. B büyüktür. Ç küçüktür. E büyüktür. G küçüktür. H eşittir. I küçüktür. K büyüktür yazıyoruz. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayın. 59, 35, 18, 24. Büyükten küçüğe demiş arkadaşlar.
Bunun sıralamasını ben başına 1, 2 falan diye yazacağım. Ondan sonra buraya yazacağız. Hadi bakalım. Evet. 59'u 1, 35'i 2, 3'ü 24, 4'ü 18 olarak yazıyoruz. Hadi bakalım. Sıralayışı 59, 35, 24, 18. Hadi bakalım. Evet. Burada ilk başa 81, 66, 30 ve 19. İkincisi 98, 92, 46 ve 26. Evet, sonuncuya geldik. Sonuncu da 46, 39, 21 ve 17. Evet, tekrarlıyorum duyamayanlar için. Birinci 59, 35, 24 ve 18. İkinci 81, 66, 30 ve 19. Üçüncü 98, 92, 46, 26. Dördüncü yani son 46, 39, 21, 17. Bir arkayı çeviriyoruz. Bakalım ne var. Evet arkadaşlar, bilgi kutusunu okuyoruz. Sayıların hangi onluğuna yakın olduğunu bulmak için birler basamağına bakılır. Sayının birler basamağı 5 ya da 5'ten yüksekse sonraki onluğa, birler basamağı 5'ten küçükse önceki onluğa yakındır. Bunu burada kıvırıyoruz arkadaşlar, bu kitabı. Bir sayfa yeter şimdilik. Şimdi hayat bilgisini açıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Başlıyorum. Evet arkadaşlar. Sayfa 25'i açıyoruz. Konu değerlendirme 3. Okuyorum, ona göre cevaplayacağız. Aşağıdakilerden hangisi sınıf içi etkinlikler yapılırken öğrencilerde bulunması gereken değerlerden biridir? Kıskanma, sabırsız olma, dayanışma. Biridir diyor ve C şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Evet. 2. Birlikte çalışma ve plan... Pardon, ilk önce soruyorum. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi grup çalışmasının amaçlarındandır? Okuyorum. Birlikte çalışma ve planlama becerisi kazanmak, fiziksel gücü arttırmak, yardımlaşma duygusunu geliştirmek, sorumluluk alma duygusunu azaltmak. Birlikte çalışma ve planlama becerisini kazanmak. 1.
Fiziksel gücü arttırmak. 2. Yardımlaşma duygusunu geliştirmek. 3. Ve B şıkkını işaretliyoruz. Evet. Devam ediyorum. Hangisi grup çalışmalarının kazandırdıklarından değildir? Sorumluluk duygularını geliştirir. Kişiler arasında ayırmalık yapmayı sağlar. Yetenekleri geliştirir. Ve B şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Yana geçtik. Kendimizi evde unuttunuz ve arkadaşınızın kalemini isteyeceksiniz. Kaleminizi evde unuttunuz ve arkadaşınızın kalemini isteyeceksiniz. Bu durumda aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanmalısınız? Kalemini aldım. Kalemini bana ver. Kalemini alabilir miyim? Ve C şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Evet. Akın arkadaşı Burcu'nun boya kalemlerini izinsiz almasına kızar. Bu durumda Burcu Akın'a aşağıdakilerin hangisini söylemelidir? Benimle konuşma bir daha. Üzgünüm, çok özür dilerim. Al kalemini. B şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi nezaket ifadesi değildir? Tebrik ederim. Benimle oynama, iyi günler. B şıkkını işaret. Sayfa 26'ya geçtik. İletişim kurma. İnsanlarla iletişim kurarken sözlerimize dikkat etmeliyiz. Doğru sözcükleri kullanmalı ve göz teması kurmalıyız. Nezaket kurallarına uymalıyız. Doğru iletişim kurma çok önemlidir. Aşağıdaki cümlelerin nezaket kurallarına uygun olanların başındaki kutucuğu maviye boyayınız. Mavi kalemimizi çıkarıyoruz. Zaten benimki maviydi arkadaşlar. Anne bana kalem alır mısın? Boyuyoruz. Tik atarsak yeter normal kalemimizle. Evet. Yeter artık ağlama. Hayır. Çabuk yanıma gel. Hayır. Sofrayı hazırlamama yardım eder misin? İşaretliyoruz. Evet. Okulda iletişim kurarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini aşağıdaki yazı alanına yazınız. Birincisi arkadaşlar, herkes kendininkini yazabilir burada. Öğretmenimize ve arkadaşlarımıza saygılı konuşmalıyız. Nokta. Evet. Bu kadar yeter. Duyamayanlar için tekrarlıyorum. Öğretmenimizle ve arkadaşlarımızla saygılı konuşmalıyız.
Evet arkadaşlar. Sayfa 27'yi geçiyoruz şimdilik. Sayfa 29'u açıyoruz. Orayı da yapalım. Biraz da Türkçe yaparız. Aşağıdaki ifadeleri anlamlarını olacak şekilde eşleştirecek cümleleri tamamlayız. Oyuna başlamadan önce arkadaşlar buraya ne olabilir? Ne olabilir? Oyuna başlamadan önce elimizi yıkamalıyız mesela yazıyoruz. Bu kadar yeter. Bu kitabımızı da kapatıp koyuyoruz ve Türkçeyi çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Evet, Türkçeyi çıkardık. Türkçe çalışma kitabı. Bir İstiklal Marşı'nı okuyacağız arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Biraz onu okuyalım bir dakika kadar. Ondan sonra başlarız. Bu arada deftere de yazacağız arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani eğlenceli. Evet, okuyoruz. İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Yazan Allah rahmet eylesin. Mehmet Akif Ersoy. Evet arkadaşlar. Sayfa 21'deki Toprağımız Temizdir okuyacağız. Bugün 19 Mayıs olduğu için 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Toprağımız temizdir. Dünyanın en geniş topraklarına sahip güçlü bir devlet olan İngiltere İmparatorluğu'nun kralı atamızdan zaferlerine ve devrimlerine hayran olmuştu. Kral 8. Edward. Zaman zaman ataya sevgi mektupları gönderiliyor. Hatırını soruyordu. Sevgili Atatürk'e yazdığı mektupların birinde kendisini bir gün ziyarete edeceğini, geleceğini günü gelmeden önce bildireceğini yazmıştı.
Bir gün İngiliz kralı atamızdan ziyaret günü yazdı. Mevsim yaz olduğu için Gazi Mustafa Kemal İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda Büyük Millet Meclisi yaz tatiline girince ata İstanbul'a geliyordu. Bir savaş gemisiyle geziye çıkan Kral 8. Edward zırhlısı mektupla bildirdiği günde Dolmabahçe Sarayı önünde demirlendi. Atatürk'ü ve Türkiye Cumhuriyeti'ni ileri gelenleri 8. Edward Rıhmat'ı karşıladılar. Gazi Mustafa Kemal Paşa 8. Edward'ın elini sıktı. Koluna girerek saraya çıkan merdivenlerden saray bahçesine girdiler. Toprak yoldan saraya girerken ne oldu ise oldu, 8. Edward yere düştü. Herhalde etrafına bakarken ayağı bir yere takılmıştı. Atatürk hemen misafirini yerden kaldırarak koluna girdi. Sıraya girdiler. Edward Atatürk'le tokalaşmadan önce elini silmek istedi. Atatürk, "Ekselans, sakın mikroptan korkmayınız. Bizim toprağımız temizdir" dedi. Evet arkadaşlar, şimdi bir ön sayfayı açabilir miyiz? Gerçi orada da yazıyor. Arkadaşlar, burada 8. Edward yazıyor ya. Bakın şurada. Onun üstüne ya da altına W yazın. Tamam mı? W. Hadi bakalım. Evet, bakın ben yazdım. W parantez içinde olanı yazdım arkadaşlar. Şimdiki sayfa şunu açıyoruz. Anneler Günü'nde okuyacağız ve videomuzu da sonlandıracağız. Anneler Günü'nde. Uzat ellerini öpeyim anne, doya doya bastırayım yüreğime. Bütün çiçekleri toplayıp yığsam da önüne, hakkını ödeyemem bana geçen emeğe. Uzat ellerini öpeyim anne, öpücükler kondurayım ışık saçan yüzüne. Sarılayım boynuna bu mutlu gününde. Evet, bu böyle okunur. Şöyle okunmaz. Bütün çiçekleri şişir diye. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Evde kalın ve bay bay.